Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Ozan Akbaba ve eşi oğlundan yepyeni görüntüler getirdim. Eşi Buket Akbaba oğluyla birlikte akraba düğününe katıldı ve Ozan Akbaba katılamadı. İşte sizler için düğünden ilk kareleri ben de hemen yayınlamak istedim. Ozan Akbaba'nın ailesi de çok merak ediliyor. Sık sık Instagram paylaşımlarını sosyal medya hesaplarında paylaşıyorlar. Tabii ben de hemen sizlere iletiyorum. Uzak Şehir'in yeni sezonu dört gözle beklendi ve reytingler kaldığı yerden devam ediyor. Eğer sizler de dizini beğeniyorsanız diziyle ilgili tüm yenilikleri kanalımda bulabilirsiniz.